Sizce bu hayvanların ortak özellikleri ne olabilir? Düşündüğünüzden çok daha fazlası. 5000'den fazla diğer türler gibi onlar da memeliler, yani memeliler sınıfına aitler. Tüm memeliler omurgalı hayvanlardır, yani sırtlarında omurga bulundururlar. Ancak memeliler diğer omurgalılardan bazı özellikleriyle farklıdır. Sıcakkanlılık, kıl ya da kürk, akciğerleriyle nefes alma yetenekleri ve yavrularını sütle beslemek gibi. Tüm bu ortak özelliklerine rağmen bu varlıklar kendi aralarında biyolojik farklılıklar içerebilir. Bunların en dikkat çeken yanları ise doğum yapma şekilleridir. İsterseniz sırasıyla gözden geçirelim. Birinci olarak en çok bilinen plasentalı memelilerle başlayalım. Bu grup insanlar, kediler, zürafalar ve hatta dünyanın en büyük hayvanı olan mavi balinaları kapsıyor. Plasenta, kan bakımından zengin dokudan oluşan katı bir disk şeklindedir. Gelişmekte olan embriyoyu desteklemek için döl yatağına bağlanır. Plasenta, hamilelik süresince yavruyu hayatta tutan sebeptir. Annenin kan stoğuna direkt bağlı olup göbek kordonu aracılığıyla yavrunun vücuduna besin ve oksijen taşır. Hem de yavrunun atıklarını dışarı çıkartır. Plasentalı memeliler diğer memelilere göre anne karnında daha uzun süre kalabilirler. Örneğin yavru mavi balinalar annelerinin karnında neredeyse bir yıl kalırlar. Plasenta yavruyu doğuma, yani göbek kordonunun koptuğu ve yavrunun kendi solunum, dolaşım ve boşaltım sistemlerini kullanmaya başladığı ana kadar hayatta tutar. Yaklaşık 7 metre uzunluğunda doğan minik mavi balinanın yüzme yeteneği vardır. Gelecek 6 ayını annesinin yağlı ve yoğun sütünden günde 225 litre içerek geçirecektir. İkinci grup olarak Avustralya'da memelilerin ikinci türü olan keseli memelileri bulabilirsiniz. Keseli yavrular doğduklarında o kadar hassas ve küçüklerdir ki gelişmelerini annelerinin keselerinde devam ettirmek zorundadırlar. Örneğin dünyanın en küçük keselilerinden biri olan keseli kedileri ele alacak olursak doğduklarında sadece 18 miligram ağırlığındalardır ki bu da yaklaşık 30 şeker tanesinin ağırlığına denktir. Diğer bir keseli olan kangurular bir seferde jöleli şeker boyutunda yavrular doğururlar. Yavrular annesinin kesesinde yaklaşık 6 ila 11 ayını süt emerek geçirirler.
Yavru kanguru bu sıcak sığınaktan ayrıldıktan sonra bile süt emmek için geri döner. Bazen annesinin ilgilendiği iki yavrudan biridir. Üçüncü grupta ise yavrulamanın en enteresanı olan tek delikli memelileri vardır. Şu an yaşayan 5 farklı türü var. Dikenli karınca yiyenlerden 4 tür ve ornitorenklerden 1 tür. Tek delikli ismi bu hayvanların tek delikli olan burunlarından geliyor. Bu boruyu üremede, boşaltımda ve yumurtlamada kullanıyorlar. Kuşlar, yılanlar, balıklar ve başkaları gibi bu türlerde doğurmak yerine yumurtluyor. Yumurtaları yumuşak kabukludur ve yavruları yumurtadan çıkınca annelerinin vücutlarındaki gözeneklerden süt emerler. Evet, doğumları ve yaşamları farklı olan ve birbirlerine benzemeyen bu canlıların görülen en belirgin özellikleri anne sütü ile besleniyor olmalarıdır.